Ve abi videoya girmeme izin vermiyor çoğu ya.
Ya Kemal'e bak.
Direkt konuşuyor çok.
Abi çok itici ya.
Niye öyle diyorsun?
Ama çok iticisin.
Alındım.
G G Ez yazacaklar amına koyayım.
Tamam sus.
Yağız öldü. Ah.
Sus abi. Şey o.
Ölmem oğlum, ölmem ben, sen beni bilmiyorsun.
Bay Kemal.
Aa, evet videoya geç yapamam, oyun oynuyoruz.
<laughs> O da susamıyor yani.
Yanımda Teemo Support.
Eyvah.
Eray Gündüz. Kanser Mu.
Bir yediğine soyun.
<laughs>
<laughs>
Eray Nick'in anlamı.
Lan oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti.
Kimin anlamı Eray?
<laughs> Gelir ya gelir. Oha. Karşımızda Kog'Maw ve Yuumi var. Oha Eray.
A jolt and then you'll die.
Kemal?
Ya Kemal'le mi uğraşacağız ya?
Kemal report. Kemal report.
Kemal yalnız be- bizim videoyu izlemeye gitti galiba YouTube'dan. İşte böyle olun arkadaşlar. Öyle mi? Evet, bu arada Miso için çok iyi oynuyorum ben.
Ben de iyi oynuyorum.
Gördün mü? Ben Teemo supportluğunu göster.
Bak şimdi izle.
Kanka sen ona şey alacaktın.
Bak gördün mü?
Böyle vurunca he aynen. Vurunca para veren şey o değil mi? Biz bunu alabileceğiz mi Eray ya? Tabii ki.
Kanka yani soru mu bu?
Ben yanlışlıkla sordum.
Ya, anlamadım da yani.
Pardon.
Ay.
Kemal nasıl bir duygu oyuna bağlanmak? Özlemiş misin?
Ya inşallah bu maçı taşıyacağız.
Ben bunu alıyorum.
Beni dövüyorlar mı kanka?
Dövdüler valla.
Niye böyle bir şey yapıyor? Flash atarım vallahi kafasına şimdi.
Yağız gelme gelme.
<clears throat>
O yüzden o adam bana movlatmaman lazım.
Rahat atarım.
Ah be.
Abi moblatmamak filan ne ya?
<laughs>
<laughs> Abi. Eray çok şeyde ya bu.
Yağız kasadın yok.
Yaz geliyorlar sana.
Ha o da. E, onu tek küle öldürmem yok mu?
Direkt öldüm ben ya. Sağ.
İttirelim ittirelim ittirelim.
Ha Mercan.
Kemal'in A F K olmasından oldu bu ya.
Ölür o ya.
Öldü değil mi ya? Ha. Flash attım sen al diye de. Güzel.
Yaptım ya.
<laughs> İyi yapmıyor.
Dostum oynuyorsun şu oyunu.
Ben buraya koşuyorum abi.
Onu da salabiliriz ki.
Dostum şunun karası da çok güzel gözüküyor.
Ne zaman besleyeceğiz?
Değil mi?
Ölürsün ha.
Bana yardıma gelir misiniz? Bak Hecarim bota yürüyor. Bak bunu vermeyelim lütfen.
Kanka geliyor.
Kanka Hecarim bota yürüyor da bizim bir şey almamız lazım sanki reset.
Bizim çok can yok gibi.
Sanki yani.
Geldik hadi geldik. Başımın belası.
Burada lane'i itti kanka. Kasadın geliyor.
Onu al ama.
Şurada kasadın.
Ne yapacağız?
Bunu alacak Yaz.
Nerede o?
Ben Yaz benim dönmem lazım artık ya.
Tam dön kanka dön.
Hmm.
Nasıl sıçrattım mal.
Geç kaldım artık. Oy. Oy.
Geliyor yani.
Bir tane minyon kaçırmayacağım izle.
Evet ben yokum.
Ah bir tane kaçırdık.
Gel. Geliyor geliyor. Kopma buraya.
Oynar mı? Oynayamaz mıyız?
Bunlar
Oynarsınız.
Ay yanlış şey attım. Oh, olsun. Heka geldi, Heka geldi.
Bana doğru.
geldim ben.
Şifa attım.
Ama onu aldınız, alırsınız ya onu. Kaan altı olamadık ya.
Geliyor.
Birileri ölsün lütfen orada.
Bait'teyim biraz.
Ah.
Tamam Kemal. Kemal git topla oraya ya.
Ver ki ya.
Yani ölmedi Yağız. Yapamadım.
Kim var? Allah.
Ne Yağız, ne soru işareti atıyorsun göt. Ne yapayım orada vurduk amına koyayım.
Karşı tarafta
Eray var mı orada bir hatam? Söyle.
yok. Yapacak bir şey yok kanka, ne yapacaksın?
Nasıl tilt olmuş yani. Vurdum yani kardeşim, vurmadım mı? Eray artık almamız lazım. O adamı bana vurdurtmayacaksın. Keseceğiz. Bu kadar basit amına koyayım.
Beyin bedava.
Şu milyonları bekle.
Hadi tamam hadi yaptık lan.
Tamam şu milyonları biraz. Sekmedi mi? Nasıl sekmedi o ya? Ah be. Evet uzaktayım. Daldık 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 daldık.
Işından geldi ışından. Işınları bozdun mu lan?
Ah!
Word mü?
Oğlum ışından nereye geldi? Ben ışına falan. Ananı sikeyim.
Oğlum burada bir şey geldi.
Ananı sikeyim.
Bugün öldüreceğiz.
Abi biraz yakarım her yerde sanki ya.
Neyse demeyeceğim demeyeceğim. Çünkü o benim arkadaşım.
Alıyorum ben alıyorum.
Ya minyon yaptırmadık da. Hecarim çıkmıyor ki bottan. Hacker...
Ama bu chart sürekli dokuz yüz gösteriyor.
Sağ alttan Hecarim'i görüyorum.
Yanlış.
Bir tek botta. Sence de öyle değil mi?
Bak Hecarim hala botta. Ben baktım bottaymış.
Bak hala botta.
Duruyor bak orada. Oraya iyi ki dokunamadım.
Öf diyorum abi. Ulti yiyeceğim ki.
Tamam bunu görür, görürken
Aldım. Güzel. Kanka en son gördüğümde şuralardaydı.
yani görürken
Aniden nasıl o kadar geldi?
Buradayım. Tamam da niye orada?
Rahat, rahat ol.
böyle bir şey olabilir mi?
Oyun bende. Evet arkadaşlar ikinci oyuna geçtik. Ayrıca için kusura bakmayın. Heh. Hadi bakalım. Öyle. Evet deminki oyun Halcan yüzünden biraz oyun kaybettik arkadaşlar. Bakmayın lose için. Biraz daha iyi jungle'dı.
İyi değil. Güzel vuruyordu kurtlara.
<laughs>
Kanka çok sıkıntı. Aşırı sıkıntı bir şey çap bu.
Kanka ben senle oynadığımızda iki kere karşıma Sena, ay Sena diyorum. Ay, Sena Albayrak. Uuu.
<laughs>
<laughs> Abi şu işte şu sıkıntı şu. Ay.
Cezalandırdım.
Eray bak çok üstüme oynuyor bu ya. Ben bu şeyi anlamıyorum kanka. Niye minyonları diğer kişi alıyor? Bilmiyorum gerçekten.
Sene de öyle ya.
O, o da mı gold alıyor falan acaba?
Hayır. Kanka bunun topladığı şeyler var böyle. Şey, yere düşen pasifi var, tamam mı? O pasifi topladıkça saldırı gücü ya da menzil falan geliyor.
Hmm. Buna iki olacak Eray. Eray iki olacaklar.
Evet. Geri çıkalım. Farmları alınca düşme ihtimali daha düşük oluyor.
Filan işte.
Kemal'in yönünü kimse şey yapmasın, sorgulamasın. Bu bana vuruyor ya biraz. Ne yapıyor bu?
Ben karmaya vurmaya çalıştım ama
Niye hasar yemedik lan? Kanka şifa falan mı basmışsın?
sonra laf ediliyor biliyor musun? Çok öndesiniz. Biz bir karar aldık Eray'la. Kule altından çıkmıyoruz bugün.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Oynamadık mı oğlum? Oynasaydık ya.
Kanka oynamıyorum dedim de ben.
Bak bak bak.
Oynayacaktık
Ben
İki tane ortası
oynamıyorum.
Eray geliyor sandım oğlum.
bot.
Ay şey Yağız.
Neyse abi devam.
Ya, ya, gelmiyor oraya. Şeyim yok benim biliyor musun bana?
Ah tamam. Dikkat et Eray.
Öldüm ben öldüm.
Aa!
Öldüm. Burada biri var.
Eray minyon alıyorum ben. Temiz temiz minyon alıyorum. Şey yapma. Eray geri gel. Bizim şeyler bitiyor. Ama sen dürttün onu. Oy.
Öldüm kanka galiba ya. Yoksa yani bizim bir anda sorgulamasın biliyor musun? Kaan, Kaan çık lan.
Abi nasıl ölmüyor kanka ya?
Dürttük dedik.
Ama ölüyor diye şey yaptım. Kanka amına koyayım ben kendimi ya.
Yanarak öldük.
Sinirlendim ya.
Benim totem yok biliyor musun Kaan? Birazdan gelecek benim totem. Olmayı unutmuşum.
Öyle mi?
Bir daha gank, gank yeriz biz ya.
İyi ya yeriz yeriz. Hak ediyoruz.
Ben bunlarla şey, muhatap olmayacağım biliyor musun? Alican'la şey yazıyor.
Ben de düşünmüyorum olmayı. Eray sen iyi dürtüyorsun ama minyon tamam.
O kadar işte. Bize tutma.
Lan sen bize doğru niye kaçıyorsun? Kuleye gitsene. Benim laf ettiğimi amına koyayım.
Ben s- önde sıkıştırmaya geliyordum ya.
Şu adam hiçbir işe yaramıyor. Şu adam hiçbir işe yaramıyor ya.
Eray hasarım hiç yok ya.
Geliyorum.
O totemi kesseydin ya.
Voli'nin ultisi yok, haberiniz olsun.
Yok çekeceğim.
Benim, benim canım yok.
Talon'un ulti Talon geliyor bu arada.
Benim ultim yok.
Onu keseriz bence ya. Kesemez miyiz?
Benim ultim yok, canım yok.
Şifam var benim.
Ben koşuyorum buraya ama.
Kanka çıkalım ben.
Geldi.
O Voli'nin ultisi yok.
Çık çık. Verdik beleşten ejderi ya.
Ha G G ya.
Yo yo vermedik.
My bad, pardon.
Oyna oyna.
Evet, Kemal'le oynayacağız oraya. Çok çok iyi. Oyna gel.
Gel gel, sen beni daha demin kestin değil mi?
Oyna oyna oyna. Zıplat onu zıplat. Orospu çocuk.
Ben alayım mı?
Çoluk çocuk ya.
Neyse şimdi ejder gitti boşa.
Neyse güzel oldu. Ben kötü oynadım.
Bu Senna'nın ultisi çok vuruyor değil mi?
Yok.
Biraz bir gank gelsene bize.
Normal. Ha,
Koşacak şey atmaya bekliyor ya.
Bekleyin, arkaya geçiyorum. Devam.
bunları zaten kesiyormuş ama.
Kesiyor musunuz zaten?
Ananı satayım ya.
Vur ona bari kaçıyor.
Sana geliyorlar hepsi.
Tamam, bunu alabilir miyiz?
Bana geç. Vuracak. Burada voley, burada voley, burada voley.
Ben biraz uzaklaştım.
Allah T P de geldi.
Anladım onu ya.
Ya abi kaçtım cidden ya.
Benim yapabileceğim çakmak.
Hay sikeyim ya.
Aynen base at orada.
Kill aldı gidiyor amına koyayım.
Biraz çok şey yapmasam ya.
Niye oğlum? Üç kişiyiz.
Ben çıktım kanka.
Aycan güvenmiyorum ki. Aycan çok öne değil misin kanka sence de?
Evet öndeymiş.
Bu ne?
Geldim ben de. Ben de geldim.
Kase.
Oğlum.
Al abi ejderi.
Ejder, ejder. Şey yok.
Talon tek atar mı? Allah.
Talon yok, talon yok. Atabilir.
Sana
Onu alırsınız alırsınız. Tamam.
Siktir git.
Al abi. Biraz şuraya çekseniz ejderi oynuyor.
Aa, benden bu kadar beyler. Kaan atar pek.
Yavaş yavaş.
Harbiden.
Of of. Sikeyim ya artık gerçekten sikeyim.
Bir almam lazım.
Yemin ederim oynamaya isteğim kalmadı ya.
Eli
Gelen geçen vuruyor tek atıyor amını sikeyim.
Yani yok o yüzden.
Yalnız farm sayım da ne kadar çok düşük. Dakika yirmi yüz değil amına koyayım. Ama çok dürttüler ya.
Ama ne koyayım ya.
Ay tuttu mu?
Öl lan. Öl lan.
Oo.
Gel.
Öldüm mü ben peki şu an?
Ben nasıl için?
Toparlıyoruz ya. Ama botta çok ya karmalı Sena yani. Şimdi milyonuma bakıp üzülmeli miyim diye düşünüyorum da. Baron'da.
Bak.
Hı?
Oynarız orayı bak.
Oynarız oynarız.
Halilcan'a bakın.
Ne olabilir? Evet, aa, tam işte öyle.
Hadi Kemal hadi.
Sinir olduğum şey.
Abi yok ya vallahi yok. Yok çıldırmama gerek.
Biraz ulaşa- ulaşamıyorum kanka onlara.
Karabaltayı alacağım bu orospu çocuğu için. Şükür amına koyayım ya. Al abi al.
Baron alır mıyız?
Ba- baron.
Çok iyiyim ya.
Bence baron yapın.
Bu Akali niye bu kadar fazla vuruyor?
Evet.
Ha?
Baron yaparız ya.
Ba- Şey teleportu yok.
Yok yaparız abi.
Nasıl yapacağız ya? Yapar mıyız?
Yaparız.
Oğlum üç tane hasar koyar
Akali ama gelecek tek atacak biliyorsun değil mi?
Bu ne kanka? Böyle bir hasar mı var oğlum? Bana tek atıyor bu.
Oğlum savaş demedik ki sana biz.
Adam geliyordu oğlum.
Ejder'e koşsanıza, Ejder'e koşsanıza.
Hızlandı.
Birazcık önde dur durun da ben tutmaya çalışayım ya.
Dur bakayım ben şuradan bir şey alacağım.
Helal. Burada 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 burada.
Oğlum çalma çalma can çalıyorum ben burada. <laughs> Can benden çalıyor.
Ah be. Devam devam beraber beraber.
Ultim yok.
Ben yalnız gezmem. Kardeşim hep yanımdadır. Hadi. Devam devam durma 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 durma. Devam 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 devam.
Tamam ihni alıp çıkmamız lazım.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu. Al çık. Al çık. Haycan.
Tamam orman.
Arkaya jungle.
Base attı talon. Base mi attı? Oyna ejderi. Aha çok güzel Ali.
Yok ya Özcan.
Kanka çık,
Böyle bir hız var mı?
Arkandakini arkandakini.
arkaya T P geldi. Arkaya T P geldi. Arkaya T P geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Gel abi buna.
Arkaya T P geldi arkaya.
Hepimiz Akali, hepimiz Akali. Amını sikeyim, ne yaptı o?
Canlandı canlandı. Oha! Kanka Zhonya basamadım ya. Tamam neyse güzel oldu.
Çok güzel aldınız. Ben yokken aldınız lan.
Baron da var, Ejder de var. Ben Ejder'i tek başıma alayım mı?
Zaten dil çok yoruluyor.
Al
Ama
Ben alıyorum.
ejderi.
canım çok az. Çiçek var mı ya? Çiçek, bitki.
Ne ben bir şey
Fidan. Başlamazlar, başlamazlar.
Attım on dört derece. Oğlum tek yiyeceksin. Oo çok güzel be.
Şifa bastım sana.
Bundan tek yerim ya. Amına koyayım. Aslında olmadı. Neyse tamam.
Devam et, devam et.
Aa!
Dur dur beyz, bir geliyorum ben, yeni geliyorum.
Koru koru kanka.
Oğlum bir şey yapsana.
Koru.
Ne oluyor lan?
Falan atladım.
Bak ben ikisini tuttum burada.
Sen mi çıktın kanka orada?
Bana geliyor ya.
<laughs>
Ben tuttum oğlum. Ay kötü kaldım, kötü kaldım.
Ya o kadar ne kadar vuruyor ya.
Ölmedi sandım ya. <laughs> Flash'a kaçtı sandım. Fake attığını sanıyor gerizekalı. Kemal'den çok kötü bir ulti. Benden daha kötü bir ulti.
Bak hepsi baitti, hepsi baitti.
Devam et, devam et. Korkma, korkma, korkma. Korkma abim burada.
Abi böyle baitleme yok ya. Böyle bir baitleme yok.
Oradan onun önüne arabayı nasıl kesiyorum bak.
Oğlum sen oğlum.
Arabayı nasıl kesiyorum onun önüne bak.
Bana gerek yok. Gel gel yes.
Ne olsun.
İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün.
Jinx taşımacılık.
Adam final.
Abi oğlum damage'i ben çağrımı tekledim.
Ee, su verecekler şimdi. Şimdi su verecekler. Son iki, bir. Okey.
İnhibitör devreye girecek, bitiremeyeceğiz.
Abi bu oyunda böyle taşınır yani, anladın mı? Anan.
<laughs>
<laughs> Bu oyunda böyle taşınır. Her şeyi Jinx yaptı. Bu oyunu buraya bu kadar ben getirdim. Beni övmenizi istiyorum şu an. Övün abi.
Kaan sen izlemiyor muydun lan? Ben seni izliyorsun sandım.
Ya yok la, oyundaydım ben.
<laughs>
<laughs> Eray, Eray kardeşim nerede? Bravo Eray. Gerçekten oyunu bana taşıttırdığın için teşekkür ederim kanka. Bu arada yenmemize rağmen ben şunu söylemek istiyorum. Yine mi jungle farkı olur abi?
Abi neyse.
<laughs> Her oyun yine mi jungle farkı olur ya? Neyse. Espri yeter yaz. Çocuk musun? O zaman bu videoluk da buraya kadar da. Hadi canın amına koyayım.
Beni canıma susattınız.
Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda. Bay bay.